Atamız Hazreti Adem'den evvel Sırr-ı Kibriya'da pinhan idim ben. Hiç ab-ı enguru nuş eylemeden Revan-ı çeşmimden seyran idim ben. İsmim bu alemde düşmeden dile Aşkın defterine yazıldık hele. Atamız Hazreti Adem'le bile Vücut ikliminde cevlan idim ben. Kaf nun emriyle halk etti Hallak Seyrani Halık'ın esrarına bak. Nazargah-ı Hüda basmadan ayak Bir tenha makamda pinhan idim ben.
Videoyu beğenip kanala abone olarak Kankam ailesine katılmak ister misin?